Herkese merhaba. İsmim Suat Bol. MayTohum'da satış ve teknik destek mühendisi olarak çalışıyorum. Bugün Konya merkezdeyiz. Ceran Tarım ile birlikteyiz. Ee, Menderes Bey merhabalar.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Menderes CERAN. Ee, iki bin dörtten beri bayilik yapıyorum. Ee, işte çiftçilere hizmet veriyoruz yani.
Pekala, MayTohum'la ne zaman veya nasıl tanıştınız?
iki bin beş yılında Sirena sat, satmayla, ayçiçek tohumu Sirena'yla satmaya başladık.
Evet.
Ondan sonra da devam ediyoruz şimdilik yani.
Menderes Bey, peki sezon nasıl geçiyor?
Tohum satışlarımız devam ediyor. Gübre, ilaç tedariklerimiz devam ediyor. Ondan sonra işte bu en son sinek ilaçları satıyoruz, Emposka ilaçları. Ee, çiftçilerle iletişimimiz sürüyor yani. Evet.
Peki bölgenizde MayTohum'dan hangi çeşitleri sizden istiyorlar?
Vallahi e, bodega ektirdik.
Evet.
Ondan sonra may kabuzu daha çok isteniyor.
Hı hı.
Ondan sonra silaj olarak da e, silaj çeşitimiz vardı, neydi?
Hido ve Everest.
Hido, Hido Everest istiyorlar, evet. Evet.
Anladım. E, Peki verdiğiniz çiftçilerde geri dönüşüm nasıl? E, Danelik mısırlarımızda ve silajlık mısırlarımızda?
Vallahi hiçbir kötü şeyi almadık yani. Hep iyi e, şey söylüyorlar.
Hı hı.
Yani verdiğimiz kapuzudan olsun, Hido'dan olsun, Everest'ten olsun, Bodega'dan da güzel, erkencisi olması sebebiyle herhangi bir sıkıntıları yok yani, iyi, güzel sonuç.
Hı hı. Yani şunu mu anlayalım? E, Bölgede erkencilik olarak ve verim olarak e, üreticiler memnun.
Memnun, memnun, sıkıntı yok.
Hastalıklara ve suya dayanımı yüksek olduğu için sizden talep ediyorlar.
Aynen, aynen öyle oluyor tabii.
Öyle mi? Peki son olarak MayTohum hakkında neler düşünüyorsunuz?
Vallahi şimdi may tohum hakkında şöyle bir şey, bizim memleketimizin tohumu.
Evet.
Ondan sonra her istediğimiz zaman bulacağımız bir tohum. Ee, çalışanları e, güzel, ondan sonra istediğimiz zaman istediği yere gidiyorlar.
Evet.
Herhangi bir e, yanlışlarını görmedik yani. Çok şükür iyi herkesten yani, memnunuz.
Anladım. Yani sahaf performansı iyi.
Her şeyi dört dörtlük yani.
E, tohumlarından da memnunsunuz.
Memnunuz hepsinden.
Anladım. Çok teşekkür ederiz.
Evet. Rica ederim.
Biz e, herkese bereketli bir sezon dileriz. Teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz.